Şimdi de Ülküm İşçiler Derneği Kütahya Şube Başkanı Sayın Bedri DİNÇER Bey sizlere hitap edecektir. Nerede Bedri Bey? Sayın DİNÇER.
Mensubu olmakla şeref duyduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Başkanlık Divanı üyeleri, Ülküm İşçiler Derneği Genel Başkanım, Genel Merkez Yöneticilerim, Ülkü Ocakları Genel Başkanım, Genel Merkez Yöneticilerim, işçi ve memur sendikalarımızın saygıdeğer yöneticileri, yazılı ve görsel basınımızın kıymetli temsilcileri, yiğit emniyet mensupları, kıymetli misafirler, Dokuz Işığın bayraktarı Yiğit Bozkurtlar, mensubu olmakla şeref duyduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin emeğe ve çalışana verdiği değerin bir nişanesi olarak hazırlanan bu kurultayda siz güzide dostlarla birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Bizlere bu mutluluğu yaşatan Dünya Türklüğü'nün lideri Başbuğum Sayın Alparslan TÜRKEŞ Bey başta olmak üzere Genel Başkanım Birol Cevizoğlu Bey ve emeği geçen ülküdaşlarıma teşekkür eder, şükranlarımı arz ederim. Yiğit ülküdaşlarım, bu müstesna toplulukta ne Milliyetçi Hareket Partisi'nden ne Ülkücü İşçiler Derneği'nden bahsetme cesaretini kendimde göremiyorum. Ancak Ülküm İşçiler Derneği Kütahya Şubesi olarak oy birliğiyle almış olduğumuz bir kararı sizlere açıklamak istiyorum. Türk dünyasının hakanı Yüce Başbuğum, Milliyetçi Hareket Partisi gibi ulu bir çınarın dallarından bir tanesi olan Ülküm İşçiler Derneği'nin bir ferdi olarak şahsım ve teşkilatım adına zat alilerinize bağlılığımızı bildirir, saygı, sevgi ve şükranlarımızı sunarız.
Sen emret, her engel az gelir bize, aşılmaz dağ olsa düz gelir bize. Zindanmış, urganmış, vız gelir bize. Başbuğum emrindeyiz, emrindeyiz biz. Kurultayımızın ve bu kurultayda alınacak kararın hayırlara vesile olmasını niyaz eder, saygılar sunarım. Hepinizi hürmetle selamlarım.
Değerli işçi kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin büyük işçi kurultayını oluşturan değerli arkadaşlarım, muhterem çalışan kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Emeği ve şerefli alın teriyle yaşayan siz değerli işçi arkadaşlarımın kıymetli varlıklarının onurlandırdığı bu kurultayın başlıca iki hedefi vardır. Birisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarının çevrelediği vatan toprakları üzerinde yaşamakta olan bütün vatandaşlarımızın hiçbir ayrım gözetmeksizin bütün vatandaşlarımızın mutluluğu, bütün vatandaşlarımızın eşitlik, adalet, insan hakları esaslarına dayalı olarak mutlu bir yaşama kavuşturulması.
Diğer önemli bir hedefi de yeryüzünde yaşayan, sayıları iki yüz elli milyonu aşan, Türkçe konuşan Türk milletinin bütün işçilerinin bundan sonra bir araya gelerek bir kurultay kurmaları ve bu kurultaylarda bütün Türk devletlerinde, Türk topluluklarında bulunan emekçilerin el ele kendi emeklerinin hakkını sağlayacak şekilde işbirliği kurmalarına yeni bir adım, yeni bir yol açmak.
Sayın Genel Başkanım, Kütahya Ülküm İşçiler Derneği Başkanı Bedri DİNÇER Bey.
Türk dünyasının yüce başbuğu, Sayın Başbuğum, emeğe ve emekçiye göstermiş olduğunuz yakın ilgi ve alakadan dolayı Ülküm İşçiler Derneği Kütahya Şubesi, Ülküm İşçiler Derneği ve tüm Türk işçisi adına sizlere teşekkür ediyor, şükranlarımızı arz ediyoruz. El emeği, göz nuru, Kütahya hatırası, bu hediyeleri lütfen kabul buyurun.
Türk, Türk Çiniciliğinin önemli merkezi olan Kütahya'mızın emekçilerinin lütfettikleri bu güzel hediyeleri de şükranla kabul ediyorum ve hayatımın kıymetli hatıraları olarak bunları saklayacağımı beyan ediyorum. Kendilerine çok teşekkürler ediyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.